Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim ve Kral Çıplak, e, ne ile ilgili olduğunu biliyorsunuz elbette. Sıkma ile ilgili, e, Osmanlı sıkma kehribarla ilgili maalesef artık çanlar Osmanlı sıkma kehribar için çalıyor. Geriye dönüş hızlandı. Ee, tabii ki bugünün ekonomik e, sorunları, problemleri elbette ki var. Onun önemli bir e, yer teşkil ettiğini elbette söyleyebilirim. Ama e, onun da ötesinde e, malzemenin kendisinden kaynaklanarak e, ve isim üzerinden yürüyen bu e, eski ve yeni e, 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 malzemelerin ayırt edilememesi, efendime söyleyeyim, yüz liralık tesbihin de Osmanlı sıkma kehribar diye satılıyor. bin liralık da tesbih aynı şekilde satılıyor. on bin liralık, yüz bin liralık tesbih de Osmanlı sıkma kehribar adıyla satılınca tabii ki insanlar ya işte ne olacak, biz o yenisini eskisini bunun e, ucuzunu pahalısını biliyoruz diyor e, olmalarına rağmen, öyle bakıyor olmalarına rağmen büyük bir alıcı kitle maalesef artık meselenin bir aldatma ve aldanma meselesi olduğunu kavradı ve bu noktadan yürüyor. E, sorguluyor, soruyor ve hiç kimse e, aptal ve enayi yerine konulmak elbette ki istemiyor. Tabii ki güncel olarak herkesin e, hayatını sürdürebilmek için, idame ettirebilmek için parasını en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştığı bu ortamda e, tesbih alıcıları çok daha seçici ve çok daha özenli davranmak zorunda kalıyorlar. Sevgili kardeşlerim, e, bu e, malzemenin e, hikayesi daha çok uzun sürer diye düşünüyordum ama e, sanıyorum e, çanlar e, bu malzeme için çalıyor, bu tesbih için çalıyor ve e, insanlar e, giderek bundan soğuyorlar. Her gün telefonuma yeni bir mesaj geliyor. Instagram'dan geliyor, e, Facebook'tan geliyor, Messenger'la geliyor. Bir şekilde ulaşıyorlar, bir şekilde buluyorlar ve e, bilgilenen, bilgisini tazeleyen insanlar, efendime söyleyeyim, sordukları soruya karşılık bulabilen insanlar maalesef bu tesbihten e, uzaklaşıyorlar. E, aziz ve muhterem kardeşlerim, Sıkma dediğimiz malzeme neticede bir bakalit. bin dokuz yüz yirmi üçte e, piyasaya sürülmeye başlamış. bin dokuz yüz otuz sekize kadardır hikayesi. Savaştan sonra bin dokuz yüz kırk beşten sonra bunun esame listesinde yeri yok. Ondan sonraki dönem Katalin'le ilgili dönemdir. Bu e, dönem içerisinde, yani on beş yıl içerisinde bu malzeme dökülmüş, e, yapılmış, satılmış. Büyük e, bölümü elbette ki efendime söyleyeyim kendilerine en yakın ülkelere, yani Avrupa'daki ülkelere e, bir şekilde e, ihtiyaçları giderecek e, e, materyal olarak değerlendirilmiş ve e, hep söylediğim gibi e, Arabistan ve e, Afrika'ya da e, bu malzemeler çeşitli e, formlarda e, dökülmüş ve gönderilmiş. Tesbihler de o dönemin o eski tesbihleri de aynı e, baptandır. Çünkü Osmanlı dönemindeki tesbihlerin tamamı sekiz sekiz buçuk, taş çatlasın dokuz gibidir. Onun ötesindeki kalınlıklar bugün sizin gördüğünüz bu e, kısa boylu e, efendime söyleyeyim kesme tarzı e, tarzlı e, e, on bir, on iki, e, on üç milim kalınlığındaki e, sıkmalar e, kesinlikle bir Osmanlı modeli değildir. Osmanlı döneminin insanların sevdikleri modeller kesinlikle nazik, kibar, e, e, elde böyle hantal durmayan, e, efendime söyleyeyim kaba olmayan zarif tesbihlerdir. Hiçbir zaman böyle e, on bir on iki milimlerde tesbihleri, on üç milimlerde tesbihleri sevmemişlerdir. Bunlar e, Almanların dökerek e, boncuk haline getirdikleri sıcak e, kesimde hemen e, presleyerek boncuk haline getirip e, Araplara satmasıyla Araplardan bize bulaşmış bir hadisedir bu. Bunu hep söylüyorum, bunun böyle olduğunu. Ve işte bu tesbihlere Osmanlı deniyor ki bunlar asla Osmanlı falan değil. O dönemin e, insanların bunları alabilecek öyle güçleri, imkanları falan filan yok. E, ve sevgili kardeşlerim, bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz otuz sekiz arasında on beş yıl, e, bir de bin dokuz yüz yirmi dokuzda da e, giren bir dünya ekonomik krizi var. E, o da e, çok önemli bir e, yer teşkil ediyor. E, böyle bir ortamda bu kadar devasa bir üretimin yapılması e, şayanı dikkattir. Eski deyimle söylüyorum, bu da dilime ansızın geldi. Şayanı dikkattir. Yani sevgili kardeşlerim, elbette üretmişlerdir. Elbette ürettikleri bir gerçek ama böylesine bitmeyen bir üretim asla söz konusu olamaz, olmamalıdır. Ve e, Almanların e, bu dönemde yaşadıkları o e, çok büyük enflasyon oranlarını da dikkate almalıyız, e, unutmamalıyız. Böyle bir ortamda size bu malzemeleri yapacaklar ve bunları stoklayacaklar. E, efendime söyleyeyim ve bunlar e, piyasaya çıkacak. Hiç olmayacak şeyler bunlar sevgili kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, e, bundan yaklaşık e, on dört sene kadar önceydi Antep'te. E, herkesin e, çok iyi bildiği e, bir yerde bir kişi e, rahmetli Müdür Mehmet'e, Diyarbakırlı Müdür Mehmet'e e, bir e, sıkma sattı. Ben de oradaydım. Mehmet abinin yanındaydım ve Mehmet abiye bu sıkmaları almamasını e, çok e, ısrarla üstüne bastım ama Mehmet abi işte bazı sıkma e, meraklıları gibi, hayranları gibi o da yeni gördüğü o e, bloğu beş kilo civarındaydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. E, ve e, çok şahane bir rengi vardı, e, bağ desenliydi. Şimdi kardeşlerim bu e, rahmetli Mehmet abiye e, sanayi çöplüğünden çıkarıldığı söylenilerek satıldı. Ve e, bu o zamanlar çok yüksek rakamlarda e, telaffuz edilen bir malzemeydi. Rahmetli Mehmet abinin son işi oldu aşağı yukarı sıkmayla ve bu sıkma Mehmet abiyi batırdı. Ee, üstelik bir de çatladı bu malzeme. Bu e, olaydan e, bir beş yıl kadar önce iki bin üç yılı Kasım Aralık ayı olabilir. iki bin dört böyle Ocak ayı olabilir. Ee, Mısırlı Mahmut vardı, Firavun Mahmut. Ee, bir gün abimin atölyesine geldi ve abimin atölyesinde e, kuka ticaretleriyle ilgili işte takaslar falan filan konuşulurken e, ben de e, kuka tesbihlerin imamelerini takıp e, tamamlamaya çalışıyordum. O esnada e, Mahmut elindeki e, poşeti açtı ve poşetin içerisinden bir blok çıkardı. Sizin bugün adına vişne dediğiniz bloğun tam birebir aynısı. Bunu alır mısın Fuat abi dedi. Yani kukaya karşılık takas öneriyor. Abim dedi ne bu dedi. Sıkma dedi. En proto bir numaralı malzemedir bu dedi. Bu dedi vişne. Ondan sonra abim baktı, oğluna verdi. Yeğenim Alkan baktı.
Ee, amca gördün mü daha önce böyle bir şey dedi, bana uzattı. Vallahi dedim çok sıkma gördüm ama böyle bir blok görmedim dedim. Var var dedi, daha dedi neler var neler var dedi. Senin dedi o şey gibi değil bu dedi, kuka kuka geliyor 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 ama dedi bu dedi sıkma dedi, bu dedi yok ki dedi, bulunmaz bu dedi, işte dedi bir dedi sandıktan çıktı bu dedi. Abim sordu ne istiyorsun sen buna dedi. yirmi bin dolar dedi. yirmi bin dolar. yirmi beş santim falan boyu var. on santim kalınlık, on santim en gibi ya da siz işte bir iki santim daha e, enini ve bu e, şeyini e, genişliğini e, çoğaltabilirsiniz. Öyle bir şeydi. Abim hemen uzattı, al dedi, ne halin varsa gör dedi. Sevgili kardeşlerim, bu vişne mükemmel bir şeydi ama. Haresi, maresi, rengi şu an gözlerimin önünde, unutamıyorum. Bakın sevgili kardeşlerim, bunlar bunlar yeni işler değil. Bunlar ta e, yirmi yirmi beş yıldan bu tarafa yapılan, e, yapılmaya çalışılan, üretilen şeylerdi. Bu e, arkadaş bunu tabii abime satmak istediği o yirmi bin dolarlar gibi rakamlara satamadı ama e, ben sonra e, Çınaraltı'nda duymuştum. Bunu e, adını vermeyeyim. E, gene tesbih piyasamızın en mutena isimlerinden birisine beş bin dolara vermişti o tarihte. beş bin dolara. Yani demek istediğim sevgili kardeşlerim, bu bloklar falan da yeni değil. Yani bugün sizin bunları gördüğünüz bu e, efendime söyleyeyim vişneler, şeriyan berbakalitler, bunlar eskiden beri var. Eskiden beri bunlar üretiliyor ve piyasaya sürülüyor. Artık tabii insanlar e, aptal ve enayi olmadıklarından bunları soruyorlar, sorguluyorlar, araştırıyorlar. Bir tek Necmettin yok e, bunları e, düşünen, bunları söyleyen, e, bu konularda fikir geliştiren. Birçok insanın aklına yatmıyor bu malzemelerin bu çağda e, yüz yıl önceki bir malzeme olarak dökülüp satıldığı şeklinde e, prezente edilmesi, böyle piyasada kendine yer bulması hiç kimse tarafından anlaşılır, kabul edilir bir şey değil. Zaten mümkün de değil. Yani elbette bir miktar mal, malzeme kalacaktır. Elbette bir, bir, bir miktar malzeme bugüne intikal edecektir. Buna kimsenin bir diyeceği yok. Ama bu böyle bitmeyen bir iş halinde elbette ki olamaz. Sevgili kardeşlerim, iki bin otuz beş yılında e, kırmızı gezegende egemenliğini ilan edecek insanoğlu.
Dünya böylesine büyük bir devinimi, böylesine büyük bir değişimi yaşarken ya Allah aşkına e, bin dokuz yüz yirmilerin e, metotlarıyla üretilmiş, bin dokuz yüz yirmilerin teknolojisiyle üretilmiş bir ürünün birebir aynısını bugün dökememek, bugün onu üretememek, bugün onun tıpkısının aynısını eskiymiş gibi bir hale getirememek mümkün mü? Böyle bir şey asla mümkün değil sevgili kardeşlerim. Asla mümkün değil. Dolayısıyla bugünkü imkanlarla bunların aynısını yapmak çok mümkün, çok kolay, çok basit. Ee, sadece isteyeceksiniz. Yapabilecek olan çok insan var. Ve piyasadaki bu e, yüz liralık tesbih Osmanlı sıkma kehribar, bin liralık da öyle, on bin liralık da öyle, yüz bin liralık da öyle. Ya e, kim kimi ahmak yerine koyuyor? Ahmak yok. Ya sadece sizin e, o açık gözlüğünüz ufak ufak bitmekte. İpliğiniz pazara çıktı, çıktı. Yani e, ne deseniz e, artık bu devranı e, tersine döndüremezsiniz. Bu mümkün değil. Sevgili kardeşlerim, bu piyasanın böyle bir hali vardır. Bir şey e, zirve yapar, zirvede bir zaman durur ve ondan sonra tekrar aşağıya doğru iner. Aşağı doğru inerken başka bir malzeme yukarıya doğru çıkar. Bu hep böyle oldu bu piyasada. Efendime söyleyeyim, e, kuka hep e, şahtı. Efendime söyleyeyim, e, benden önce de şahtı. Benle beraber de şahlığını devam ettirtti. Sonra kuka çok fazla e, çoğalınca e, yerini e, sıkma aldı. Sıkma tabii Arabistan'dan, Afrika taraflarından, e, e, Afganistan, Pakistan tarafından olabildiği kadar bulunanlar getirildikten sonra Avrupa'ya yayılınıldı ve fiyatlar yükseldi, e, alıcı kitlesi çoğaldı falan derken böyle zengin bir piyasa haline geldi. Kuka da dibe vurdu. Ama bu kukanın dipten yukarıya doğru çıkacağını tahmin ediyordum ve oldu. Şu anda dünyadaki bir numaralı aranan, istenen tesbih kuka tesbihtir. Sizlere sevgili kardeşlerim güncel bilgiler de vereyim. Bugün itibariyle, yani bu beş altı aydan bu tarafa yapılıyor. Bugün itibariyle kuka ayda bir atölyede yetmiş bin tane civarında çıkabiliyor. Bir atölye yirmi bin tane civarında çok rahat çıkarabiliyor. Bir atölye elli bin civarında çıkarabiliyor. Bir yarış hızlanmış vaziyette. Kuka e, malzemesinin siparişlerine yetişebilmek imkanı yok.
Benim kendi adıma olduğu gibi başka arkadaşların da talepleri karşılayabilme imkanı yok. Son derece e, astronomik miktarlarda e, kuka talepleri var. Neden? Çünkü artık sıkma bitti. Sıkmanın hikayesi dibe doğru iniyor ve hızla iniyor. Bununla beraber e, ağaç malzemelere olan talepler de e, çok fazla arttı. E, sürekli olarak bu taleplerle herkes karşılaşıyor. Herkes yepyeni bir malzeme arıyor. E, abanozun e, kırmızısı çıktı, sandalın başka bir rengi çıktı, sandalın bir başka rengi aranıyor. Böyle bir e, piyasa ortamı var. Bu sıkmanın hikayesinin bittiği anlamına geliyor. Öyle olması gerekmiyor mu sevgili kardeşlerim? Düşünün, Düşünün bugünkü çağda en önemli işlerden birisi yazılım, yazılımcılık. Yazılımcılığın yerini de makinalar almak üzere bir komutla yazılımı yapacak ve insan unsuru ortadan kalkacak. Önümüzdeki üç beş yıl içerisinde yazılımcıların da işsiz kaldığı bir ortama doğru gidiyor dünya. Şimdi bunu yapabilen bir insanoğlu bin dokuz yüz yirmi üçün yirmi ikinin sıkmasını yapamayacak. Ve bugün çıkan şeyler, malzemeler bin dokuz yüz yirmi üçün malzemesi Amerika'dan geldi, Almanya'dan geldi, Belçika'dan geldi. Hadi canım sizde. Hadi canım. Kimseyi aldatamazsınız. Kimseyi kandıramazsınız. Kimseyi aptal yerine koyamazsınız. Ahmak arıyorsanız kendinize bakacaksınız, aynaya bakacaksınız. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Allame ile sohbet bugün de bitti. Bir başka videoda tekrar karşılaşmak, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, esenlikler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.